Adamın birisi gitmiş birisine demiş ki sen demiş zengin adamsın bana 1 lira ver demiş, altın para. Demiş ki bende para yok üzerimde ama ben sana bir zat var onu tarif edeyim ona git. Benden selam söyle senin ihtiyacını görür ne istersen verir demiş. Cömert ve sahi bir adam dedim. Peki nerede gideyim dedim. Göndermişler. Gitmiş yanına efendim. Selam aleyküm, aleyküm selam ve rahmetullah. Buyurun efendim, kiminle müşerref oluyoruz? Efendim bendenizi Tosun Bey gönderdi. Ne olacak? Benim ihtiyacım bana 1 lira ver. Vereceksiniz. Hayır hayır baş üstüne vereyim. Şimdi tren duracak burada demiş. Trenden bir adam çıkacak böyle şişman, iri. Bu kadar böyle bir yağ gibi bir şey. Ensesi demiş böyle kilise direği gibi. Onun ensesine bir tokat vur. Gel lirayı al demiş. Demiş efendim onun ensesine tokat vurursam herif beni mahkemeye vermez iyi adamdır demiş. Bir şey uydur demiş. Bir şey uydur. Tren durmuş bir adam inmiş elinde bir çanta yaz günü sıcak hava. Kafasına şey koymuş ensesine benim gibi terlemesin diye kafasına böyle mendil. Bunları kırmızı şapkası. Elinde çanta şişman bir adam. Öyle çıkarken göster bu vurmuş. Gitmiş ensesine. Ne vuruyorsun lan? Aman kardeşim estağfurullah demiş. Vurmadım demiş. Seni bir ahbaba benzettim demiş. Biz ondan böyle şakalaşırız demiş ki görüştüğümüz birbirimizle. Evet, ben de seni o zata benzettim falan. Estağfurullah, subhanallah demiş adam gitti. Gelmiş buyur, al lirayı demiş. Ne vakit ihtiyacın olsa buraya gel. 15 gün sonra gene gelmiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Para mı lazım? Evet. 1 saat 20 dakika var. Neye? Trene. Ne olacak? O adam çıkacak gene. Ertesi tokat vur. Lirayı al. İşte koydum buraya hazırlıyorum. Efendim bir mahkemeye yapmaz iyi adam. Gelmiş tren durmuş adam inmiş gene elinde çantayla giderken peşine. Ulan ne vuruyorsun? Vurmadım demiş. Ayağım kaydı tutunayım derken sizin ensenize tokat gibi geldi. Kusura bakmayın. Estağfurullah demiş. Ve subhanallah adam gitmiş. Ver lirayı al lirayı. Gene gel demiş lazım olursa. Üçüncü sefer gene gelmiş adam. Ver parayı 2 saat var. Niye? Trene. Trenden çıkacak bu adam ona bir tokat vur. 2 saat sonra tren gelmiş durmuş. Adam çıkmış gitmiş ensesine. Bir tokat bir dönmüş bunu görmüş hemen yakalamış. Gırtlağında kuvvetli adam. Kafasını duvara çarpmış. Demiş ki dur arkadaş demiş. Bir şey söyleyeceğim sonra beni öldür, döv, boğ, yere vur, üstüme çık. Yani nedir? Bak şu beyde lira, ben de bu fakirlik, sen de bu ense varken 15 günden sonra ben buradayım, sen ense tokadı yiyeceksin demiş. Anladın mı?